Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda birlikte yeniyiz. Söyleyemedim, özür dilerim. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Tokat Savaşları oynuyoruz. Bende en güçlü eldiven var. Şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben en sevdiğim eldiveni alacağım Tokat Savaşlarında. Bunun adı Killstreak. Bu birisi öldürdüğünde güçlü yapıyor. Evet. Aha. Yani. Ah, vurdu be. Aa, benim aa yok. Birisi sonra savaşa çağırdı. Lan ne vuracaksın zaten fakir. Aha. Ya vurma bana ya. Orbit bana vuruyor. Aa. Üf. Arkadaşlar benim 23 bin 517 tokatım var. Bu kadar nasıl yaptın diyecekseniz yaptım işte. <laughs> Sadece şunu atlayabilirim. Diğer şuna alabilirim. Son eldiven değil, iki tane daha var. Onlar da çok pahalı yani. Yakınım onlara ama en çoku bu çünkü 100.000 tokat gerekiyor. Bunun için yani çok tokat gerekiyor. Bunlar da işte başarım eldivenleri. Ben şunu almıştım. Şunu da aldım ve şunu da aldım. Sonra bunu da aldım. Ve şunu ve şunu da aldım. Sonra bunu da aldım. Şunu da aldım. Ve bunu ve bunu. Bu çok zor alınıyor arkadaşlar. Bunu da aldım. Bu kolay zaten ama bu zor biraz. Yani nasıl aldım bilmiyorum. Girmedim ki oraya. Şuraya girmen gerekiyordu. Şu fazla almak için. Sonra bunu aldım. En sonunda bunu aldım işte. Aa, şunu da almıştım. Bunu size göstereyim. Bunun için oyunun grubuna katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Aha, takla atılıyor bununla. Ya şu Reaper'ı bulsam. Ya öf, vurdu bana. Ben reset çekmem zorundayım çünkü Reaper bana vurduktan sonra kaçış şeyi o da ölmüş oluyor. O atlamak aşağıda. Orada güçlenmesi falan bir şey yok.
Bana insanlar bana geldi, bana tam vurmaya geldiğinde hop anam. Anam üstüne gelmişim. Da hayır ya. Şöyle oha. Oha. Birisi attı bana tokatı. Ben de tam şey yaparken, takla atarken. Oha. Çok güçlendi bu. La. La geliyor. Aa, düştüm ben. Arkadaşlar bu oyun efsane valla. Aha. Kaçtım ondan. Ha kaçtım. Ay sen geliyorsun. Neden geliyorsun? Tam da Reaper'ın üstüne ışınlandım. Öf, ona yardım etsem mi düşünüyorum diye düşünüyorum. Bence yardım edeyim. Hiç yapamadıysa çocuk. Aha. Birisi vurdu. Aha. Aha. Bir anda şey oldu sandım. Ona oldu sandım. Bak, bana vurdu. Çocuğun gönlünü alayım diyorum. Yani. Aha vurdu. Son birisi öldü ve 10 oldu. Üf. Şuna baksanıza, içinden bile gözüküyor. Aha. Geliyor. Ah! Aa, öldüm valla. Aa, zaten güç bir şey falan olmadı. Vallahi 7'ye kadar yardım edeceğim. O ölüm tablosu 7'ye olana kadar. Çünkü onda şöyle bir arkasında bir saat oluyor. Arkadaşlar şimdi bu videoda aha. Oh, çok güzel hamle. Değil mi arkadaş? Aha. Ona vurmak istiyorum ya. Aha. Oha. Reaper'ı bile aha. Aa. Öleceğim. Ölmek mecburundayım. Adam ne hızlı 20 olacak ya. Oha. Oha. Oldu bile. Ya. Öldürecek sandım bir anda arkadaşlar. Zaten kendim düştüm arkadaşlar ya. Bu nasıl bir şeydi arkadaşlar?
La. Ha, ölmek zorunda o zaten. E'ye bastığında o ölüyor burada. Özelliğini kullanmak istiyor ama kullanamıyor. <laughs> O yüzden pasifler arkadaşlar, pasif demek E'ye bastığında bir şey olmuyor demek. Oha! Aha, öldüm ben. Arkasında saat var arkadaşlar. Aha. Ben şu anda kulaklıkta oynadığım için siz duymuyorsunuz arkadaşlar. Onu diyeceğime kadar kaçsaydım ya. Arkadaşlar burada ya like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah söylemişimdir arkadaşlar. Aha, öldüm. Bende de ondan var. Bunu alması biraz zor arkadaşlar. İki tane buz. <laughs> Bunun gelmesi Aa. Ya. Arkadaşlar <laughs> şu anda çok kötü bir durumdayız. Aa! Error almam gerekiyor ondan kurtulmak için. Ona bir basarım ölür. Ben bu oyunda zaten çok güçlüyüm arkadaşlar. Biliyor musunuz? Aha, öldürecektim. Ah be arkadaşlar, E'ye bastım öldüm ya. Böyle bir saçmalık olmaz arkadaşlar. Ha, tam öldürecektim. Aha, öldürdüm arkadaşlar. Yes. Şurada bir tabak var, onu da birisi izliyor. Orada 63 saniye beklerseniz arkadaşlar size bir başarım veriyor. Hangi başarım göstereyim mi size arkadaşlar? Şimdi şu başarım arkadaşlar. Arkadaşlar şu Tycoon başarıma tıkladım ama alamadım hala. Aha, birisi fazla almış arkadaşlar ya. Aha, yine öldüm ya.
Biz onları geçtim. Birisi diyor ki ben şuradakini almayı başardım. Şuradakini almayı başardım diyor. Ben onları geçtim. Ta şuraya geldim arkadaşlar. Ama şunlar yok arkadaşlar. Buna zaten 100 bin, bu 25 bin lira. Yani 25 bin tokat çok az kaldı. Ona 2000 tokat var. 2000 tokat değil. 10.000 tokat, 20.000 tokat var daha. Of, daha çok var. Ha, arkadaşlar <laughs> 1000 tokat gerekiyor. Ben yanlış hesaplamışım arkadaşlar. 20.000 tokat sonra şu parlak olana ulaşıyorum arkadaşlar. Şu parlak olana ulaşıyorum arkadaşlar. Ama hala alamadım onu. Ben bunda çok yaratıcılık seviyesi atladım. Buna girelim arkadaşlar. Burada sadece şu eldivenlere izin veriyor. Arkadaşlar şu parlak eldiven zamanı durdurdu. Bakın arkadaşlar, o dediğimde şu geçiyor sadece. Hadi arkadaşlar gidelim. Bakalım. Aa. Ya hackerlık yapıyor arkadaşlar. Oha! Raportlayacağım. Arkadaşlar reportlamaya gidelim. Aha. Arkadaşlar kim mi? Aha, öldürdü. Aha, aldı. Bence şunu reportluyorum arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorundayım. Arkadaşlar geldim. Reportladım. Arkadaşlar gerçekten eminim onun hacker olduğundan. Zaten en çok hackerlar bacon falan oluyor. Valla ben onu almak zorundayım. Anam. Aa, adam hackerlık yapıyor gerçekten ya. Oha. Bir de sıfır gel. Ben de gil demişim, kill. Birisi 0 kill, birisi 10 kill. Aha. Aa! Öldüm arkadaşlar. Aa, bir tek ben şey olmuşum burada arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadarlık serimiz yeter. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.